Tekrar selamlar hepinize. Bu video konusunda acemiliğimi hoş görün. Kusura bakmayınız. Ara ara takılıyorum. Teknolojik konularda çok iyi değilim galiba. Şimdi bugün değersizlik ve sevgisizlikten konuşacağım birkaç cümleyle. Tecrübeme göre iyi gitmeyen, hayatın iyi gitmeyen alanlarının altında yatan o derin yerlere ulaşıldığında aslında kişinin kendi öz değerini fark etmemesi, kendisini sevgisiz hissetmesi, daha doğrusu kendisini yeterince sevmemesi geliyor. Nasıl hallolacak bu? Bilinç altında halloluyor. Yani bizim mental düzeyde, bilinç düzeyinde bunu halletmemiz çok mümkün olmuyor. Bilinçaltına inip orada, yani görünenin ötesini görebildiğiniz yerde hallolması gerekiyor. Burada da bir örnek vereceğim mesela bununla ilgili. Kişinin aslında çok iyi davranıyor ebeveynleri, yani çok sevgiyle büyümüş, bir sıkıntı yok gibi görünse de babasının kendisini sevmediğini düşünüyor mesela. Çünkü annesi buna hamile kaldığında babası istememiş bu çocuğu, alınmasını istemiş. Örneğin çocuk kızsa babası erkek istemiş ya da işte çocuk erkekse babası kız istemiş. Fakat çocuk bir şekilde alınmamış ve hayata gelmiş. Bu çocuk bilinçaltı kodlarında babası tarafından sevilmediğini hep düşünüyor. Oysa ki doğduktan sonra bir şey olmamış, yani babasının onu sevmemesi diye bir mevzu yok. Hatta tam aksine babası çok kıymet veriyor, değer veriyor. Fakat babasının bir noktada kendisini sevmediğini düşünüyor. Ve hep varsayım yapıyor babasıyla alakalı. Ve aileye gidip bunu araştırdığında konunun daha doğmadan önce anne karnındayken bir ara istenmediğini, fakat sonra hayata geldiğinde bunun bilinçaltı kaydı olarak hep devam ettiğini öğreniyor.
Ne enteresan değil mi? Bilinçaltı kodları böyle oluşuyor. Ve yapılan şey, bu çalışmaların, bilinçaltı çalışmalarının yapıldığı alanda, yapıldığı noktada yapılan şey bunların duygularını dönüştürmek. O yüzden kendinizi gerçekten sevmediğinizi düşünüyorsanız, değer vermediğinizi hissediyorsanız ya da bunu fark edememişseniz birlikte bunu bulabiliyoruz. Yapılması gereken çalışma kendi değerinizi fark ettirmek. Sevgiler hepinize. Hoşça kalın.